Bak.
Aferin Arel. Süpür süpür ha. E tabii küçükten yetiştirmek lazım çocukları.
Bunun içinde ne var? Şöyle göstereyim mi?
Göster.
Tada. Elektrik, elektrik kafa.
Bitirdin mi? Tamam. Aferin.
Bu kapağı, kapağı mavi. Ben bir yapacağım, bu oldu.
Ee, bugün arkadaşlarımız gelecek. Onlar için yemek yapıyorum şimdi. Aklıma bir şey takıldı. İlk önce biz onlara gitmiştik. Çok güzel ağırladılar bizi. Yemekler falan. Şimdi bize geldikleri için böyle bir biraz böyle hani <laughs> panik, panik olmak değil de e, çok güzel ağırlandığınız için siz de böyle o kişi size geldiği zaman böyle kendinizi biraz garip hissediyor musunuz? Ay yemekler kötü olacak. Özellikle farklı ülkeden, farklı kültürden biri ise. Yemeklerim kötü olacak, aa, nasıl olacak falan diye böyle de bir e, saçma bir e, şeye girdim. Niye bilmiyorum. Bu arada yemek konusunda hiç iddialı değilimdir. Hep de söylerim ama böyle. Kıymalı börek yapacağım bugün. Ee, bu yufkayı hiç kullanmadım daha önce. Yufka. Nerenin yufkası acaba? Aa, Bos, Bosna. Bosna Hersek, evet güzel. Biz burada yurt dışında yaşarken tabii yufkalar genelde böyle ince baklava yufkası tarzında daha çok oluyor. Bu sanırım öyle bir yufka değil. Bakalım nasıl olacak.
What's going on? Hi, R J. Hi, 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 go. Hi, hi, hi. Hi, R J. What's going on? De.
Hadi git devam et, çekiyorum seni.
Kimse çıkamasın da anasından öyle.
Çok mu yoruldun? Söyle çok yoruldum de.
Of ya baba, sinir etme. Video çekme yorulunca sinir oluyor.
Soren biraz yoruldu, sinirlendi. Ailece böyle bir yürüyüşe çıktık. Bayağı yürüdük. Hava biraz sıcak tabii.
Yorulunca sinir oluyor.
Ailece böyle beraber çıkınca yürüyüşe güzel gibi gözüküyor ama biraz stresli oluyor. Soren güzel gitti ama bayağı güzel gidiyor yani. Öğreniyor bisiklete binmeyi.
Gel gitmiyorum böyle takılınca.
Tamam, iteceğim şimdi seni.
Takıl.
Şimdi yürürken Gözde aklıma bir şarkı getirdi. Mustafa Sandal'ın bir şarkısı vardı. Aramızda bir top, aramızda bir top. Niye öyle bir şarkı yaptı?
Hiçbir fikrim yok.
Mustafa Sandal.
Dolabı, bu dolabımız aslında bizim. Bu dolabımızın kapıları vardı. Onları çıkarttık, beğenmedik, neyse. Ve böyle bir perde şeklinde yaptık. Çünkü zaten dolabın küçük bir altında Beverly kedimiz var. O uyuyor. Sürekli dolabın kapısını açıp kapamak çok zor oluyordu. Böyle yaptık.
Şimdi Arel'in çok seveceği bir yere gidiyoruz. Onun için sürpriz söylemedik nereye gideceğimizi. Bir marketin otoparkında Monster Truck'lar geliyormuş. Monster Truck Arel çok seviyor. Arel nereye gidiyoruz?
Ben de tavuk hepsi bastı.
Tamam, bakalım ne var. Wow.
Arel geç. Geç ekmeği.
Soren ne düşünüyorsun? Çok mu büyük?
Çok güzel. Evet.
Ya. Büyük bütün şeyi al. Korokoyu al. Korktu. Gitme.
Çok küçük bu.
Çok büyük değil mi? It's so big.
Kaldırayım sizi yukarı, görecek misiniz içini? Ya öbür tarafından içine bakalım.
Vay.
Gelin sizi kaldırayım. İçini görüyor musunuz?
Wow.
Büyük.
Çok büyük.
Çok büyük değil mi? Dişleri. Bu bir ne Soren? Bu bir boğa mı?
Evet.
Aslında bu bir boğa değil mi?
Çok büyükmüş ya.
Evet.
Ama ben de tavuk çıkacağım bu.
Şimdi Tororoko istiyor, o yüzden biraz.
Ay evde Toroloko'yu almadım keşke.
Evde Tororokos'unu almadık. Ya bunların gösterisi olsa da gitsek. Gerçekten güzelmiş.
Berkaylar kazıklanmıştı, hatırlıyorsun değil mi?
Berkay.
<laughs>
Hiç unutmuyor. Gelin bakalım.
Burada oyuncakları var.
Bak baba.
Buradan girelim mi?
Girelim.
Okay. Hadi gelin bak.
Kuşlar için.
Bahçe bölümüne girmişiz. Bitkiler var burada.
Hepsi baba.
Hı.
Kuşlar için, aa, kuşlar için bir şey arıyoruz değil mi?
Evet, yani su, su, suluk. Amerika'da benzini kendimiz dolduruyoruz. Amerika'da iki tane eyalet, Oregon ve New Jersey bildiğim kadarıyla. Benzinciler var normal Türkiye'deki gibi. Onlar dolduruyor. Ama diğer bütün eyaletlerde kendiniz dolduruyorsunuz.
Benim halim ve Rover'ın hali. Rover o kadar güçlü ki bütün iki elimle birden bile tutsam çekemiyorum elinden. Allah. Öyle bir çekiyor ki. Dün yapamadığım hamak keyfini bugün yapabilirim. Çünkü çocuklar yok. Güneş çok güzel geliyor akşamüstü. Saat yedi. yediyi geçiyor. Bugün de böyle bitirelim. Hamakta.
Merhaba, yeni bir güne başladık. Çocuklar dışarıda oyun oynuyor.
Yaptım.
Kapının önüne geldik. Bazı sabahlar çocuklarla evde çok böyle çok zor geçiyor yani. O yüzden öyle bir şey yaptık şimdi. Neler çizelim Arel?
Ay mama. Da.
Bak sen de buradan alabilirsin.
Burası daha düz. Burası daha çok düz anne.
Evet.
Oo.
Wow.
Bir olsun garbage truck. Gördün mü oraya? Ne? Kolunda jump yaptı, gördün mü? Çok cool. No, but I like garbage truck benim.
Şimdi evde e, dondurma denemesi yapacağım. Malzemelerimi göstereceğim size tek tek. Normalde ben daha önce dondurma denemiştim bir, bir iki defa. Bir keresinde yoğurtla denemiştim. Beğenmemiştim. Bir, bir sefer de sütle galiba denemiştim. Beğenmemiştim. Çünkü hep böyle bir buzlu e, tad oluyor. Hiç kremamsı olmuyor. Bu sefer krema aldım. Onunla deneyeceğim. E, size de aşamalarını göstereceğim.
Benim bilmediğim şeyler mi var?
Barnes and Noble kitapçısındayız bugün. Çocuklarla sabahleyin vakit geçirmek için geldim. Soren burayı çok seviyor. Yani kitapları çok seviyor Soren. O yüzden vakit geçiriyoruz burada biraz. Selam da ver.
Selam.
Böyle yapacak. Hayır böyle.
Hı?
Hah, evet.
Onlara puppet show yapabilir miyiz?
Onları almayalım.
The puppet
Gösterebiliriz ama gel.
değil. Puppet show yapabilir miyim ya?
Gösterebilirsin. Bence ellemeyelim her şeyi şu an.
Ama istiyorum. Dun, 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 dun. Dun, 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 Sadece bir tane puppet show yapabilir miyiz?
Bir tanesini alabilirsin sadece.
Uh, oh no.
Oh no, it's a dragon!
Sorry.
Ne?
Bağırmıyorsun.
No, ben bağırmıyorum.
Evet.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sizi yok edeceğim.
Şimdi e, markete geldim. Hatırlarsanız geçen haftaki vlogda bir işte artık kendime limit koyacağımı, bir bütçe yapacağımı, haftada sadece bir kere ya da e, iki kere markete gelmeye yani kendime hedef koyacağımı söylemiştim. Haftanın ilk marketine, e, ilk market alışverişine geldim. İnşallah bir sonraki haftaya kadar bir daha gelmem. Okul malzemeleri çıkmış. İnanılır gibi değil ya. Temmuz'un ortasındayız. Çocukların yerinde olsam depresyona girerdim. Şunların güzelliğine bakın. Kalem kutusu. Benim gibi siz de defter seviyorsanız o kadar güzel defterler var ki. Marvel sevenler için. Süper kahramanlar. Bunlar da beslenme çantaları. Suluklar. Şunların güzelliği. Çok güzel. Düşünün bitmiş bile. Yani bunları koymuşlar. Buralar boş, bitmiş bile. Çantaları da göstermeden yapamayacağım. Jansport. Ya şunun güzelliğine bakar mısın? Benim gibi erkek çocuğunuz varsa tabii gözünüz bunlara gidiyor hep. Ama kız çocuklar için de. Wow. <laughs> Ay şunun güzelliği. Çok güzel. <laughs> Çok güzel şeyler var. Ama tabii biraz erken. Evet, şimdi çıktım. Um, aslında ilk geçen haftadan almış olduğum alışveriş vardı. O yüzden e, çok da bir şey almadım aslında. Göstereyim size. E, bu zaten yani bir ihtiyaç şu anda. Bez kullanıyor hala hala. Bez. Onun haricinde ıslak mendil. E, yiyecek olarak sadece süt, peynir ve şeftali aldım. Soren.
Evet.
Şimdi e, evde yapmış olduğum dondurmayı deneyeceksin. Hazır mısın?
Evet.
Bakalım beğenecek misin? Hangi rengi istiyorsun? Hangi rengi çıkarayım?
Muz.
Tadam. Hı, tuttun mu?
Çok güzel.
Gerçekten mi? Doğru söyle.
Evet.
<laughs> Tamam. Araya duvar çizmiş. Allah'tan kurşun kalemi çizmiş. Şimdi onu siliyorum. Ve bir gün daha bitiyor. Şimdi postaya bakacağım. Postamız gelmiş mi?